Siz güvenmek istiyorsunuz ama yani Sayın Savcı sizin siyasi yasaklanmanızı talep etti.
Doğru. Doğru. En üst şeyden, dereceden.
En üst dereceden siyasi yasak talebinde bulundu.
<laughs>
Yani herhalde bu akşam fikri değişmez diye düşünüyorum.
Ya evet, şöyle düşünsenize sevgili Candaş, ben 31 Mart seçiminde o en hararetli akşam, yani daha o sandıklar sayılmamış, henüz rakamlar dökülmemiş, hatırlarsanız Anadolu Ajansı veriyi kesmiş. Öyle bir ortamda çıkıyorum, hakkımı arıyorum ve diyorum ki hak yemem hakkımı da yedirmem diyorum. Öyle bir gece ve o gece o tansiyonla ben hiçbir laf etmiyorum kimseye. Yani tabii ki YSK'ya da etmiyorum. 18 gün sabırla bekliyoruz. Hakkımızı alıyoruz. Sonra 6 Mayıs günü seçim iptal ediliyor. O hararetle yolumuz uzun diyorum, mücadele vereceğiz. Gençliğimiz var, heyecanımız yüksek deyip insanlara moral, motive sağlıyoruz ve tek kötü lafımız yok. <laughs> Ben aradan aylar geçecek. Kasım'ın kaçıydı Allah aşkına? Kasım'ın 4 Kasım 2019'da 4 Kasım 2019'da bana hakaret edene Sayın Bakan'a cevap veriyorum ve cümleme lafa bakarım laf mı diye, adama bakarım adam mı diyorum ve cevap veriyorum bana hakaret edene. Yani ben 4 Kasım'da aradan 6 ay geçmiş, işimin başındayım, görevimi yapıyorum, keyfim yerinde, milletimle buluşmaktan moralin en yüksek yerindeyim. O kadar süre sonra hakaret edeceğim YSK'ya. Ama daha acısı ne biliyor musunuz? Bu hakaret olarak ne zaman anlaşılıyor? Yani jeton düşüyor. 20 ay sonra hakkımda dava açılıyor. 20 ay sonra. Yani dolayısıyla ben birkaç yerde de söyledim. Sizin yayınınızda da ifade edeyim ki hani yine o muhterem bakan dedi ya, hüngür hüngür ağladım İstanbul seçimlerini kaybettiğimiz gece diye.
Hangi bakandan bahsediyorsunuz bu arada?
Sayın İçişleri Bakanı ve o hüngür hüngür ağlayan akıl, o bakan ve onun amiri bu davayı açtırmıştır. Bu bir siyasi süreçtir. Ama dediğim gibi yani tekrar ifade edeyim, gerçekten bu memleketi vicdan yoksunu, ahlak yoksunu, adalet yoksunu insanlardan bu devleti, bu milleti Allah korusun. Dua ediyorum ve dualarımızın kabul olmasını diliyorum. Aynı zamanda mücadele veriyoruz.
Başkan, siz seçimi iptal edenler ahmaktır dediniz mi?
Seçimi iptal edenler ahmaktır dediğim lafın öncesinde bana hakaret eden insanı hedef alarak cümlemi kuruyorum. Ucuna da bu cümleyi ekliyorum.
Sizce bu kamu görevlisine
Seçimi iptal edenlerin kim olduğunu da az önce söylüyorum zaten. Benim için seçimi iptal edenler net. O gün hüngür hüngür ağlayan ve onun amiri ve onun çevresindeki insanlar diyorum zaten. Benim için seçimi iptal edenler o kişiler.
YSK değil.
Ve bana ahmak diyen kişi kendisi ve ona cevaben bunu verdiğimi, bu cevabı verdiğimi öncesinde de diyorum zaten.
Ben o kısmı kaçırdığım için soruyorum.
Evet.
İzleyicilerimiz de muhtemelen tüm detayı bilmiyorlardır kronolojik olarak. Önce size İçişleri Bakanı mı ahmak diyor ve siz ona mı cevap veriyorsunuz?
Şöyle ben Avrupa Birliği'nin, daha doğrusu Avrupa Komisyonu'nda biliyorsunuz yerel yönetimler izleme komisyonu vardır. Bu komisyonun bir heyeti vardır. Bizim hükümetimiz diyor ki gel yerel seçimleri izle. Onlar da geliyor, izliyor ve rapor tutuyorlar. O raporu tutan raportör de beni komisyonda konuşma yapmak üzere davet ediyor. Yerel seçimlerle ilgili. Ben onun için gittim Strasbourg'a. Ve Strasbourg'da bir konuşma yaptım. Konuşmam da aslında çok çok medeni bir konuşma ve ülkemizin, hatta ben konuşmamda hükümete teşekkür ediyorum. Diyorum ki bakın siz ne güzel davet ettiniz, geldiler, izlediler. Ve günün sonunda hakkımız olan bir seçimi iptal ettirdiniz diyorum. Ve bu seçimi iptal ettirmekle insanlarımıza ikinci seçime gitmekle aslında bizim demokrasimize zarar verdiniz diyorum. Ve bu konuşmayı yapıyorum. Günün sonunda ben güya gitmişim Avrupa'da ülkemi şikayet etmişim düşüncesiyle bana hakaret ediyor İçişleri Bakanı. Diyor ki sen gittin işte bizi şikayet ettin, o ahmağa sesleniyorum diyor. Aynen böyle. Bir gün sonra da gazeteciler soruyor. Ben de lafa bakarım laf mı diye, adama bakarım adam mı diye deyip bana yaptığı hakareti kendisine iade ediyorum. İşin özü bu kadar basit.
İstanbul'da konuşacağız şüphesiz. İstanbul'a dair bizim sorularımız var. Sizlerden gelen bir sürü sorular var. Bunların hepsini soracağız. Ama esasen bugün Sayın Başkan'la bu davayı konuşarak başlayacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar. Sizi görmek güzel.
Çok sizi de görmek öyle. 2022 yılında siyasi yasakla yargılanan bir siyasetçi olmak nasıl bir duygu?
<laughs> Şaşırtıcı ve üzücü. Bugün farklı ülkelerden de katılan bir kısım öğrenciyle Türkiye ve demokrasiyi konuştuk. Hatta Stanford Üniversitesi'nden vardı, Avrupa'nın farklı üniversitelerinden gençler vardı. Türkiye'nin de bizim üniversitelerimizden de, daha doğrusu İstanbul'daki üniversitelerimizden katılan gençlerle Türkiye'nin bu demokrasi sürecini ve gençlerin ne beklediğini konuştuk. Konuşulan tek şey, aslında merkeze oturan tek şey, baskı altında toplum, adalet duygusu, özgürlük ve özellikle gençleri umutsuzluğa iten sebepler, yani demokrasiyi öteleyen ya da demokrasiyi baskı altında tutan ekonomik sebepler, borçlanmış gençlik geleceği, Yani baktığınızda bunları konuşmak böylesi genç bir ülkede 32, 33, 34 yaş ortalaması olan bir ülkede bunları konuşmak bizim demokrasi gelişimimiz açısından çok üzücü. Ama bunlar şöyle düşünüyorum ben, evet olgunlaşmış bir demokrasi sürecine sahip değiliz. Çok şeye ihtiyacımız var ve bu bir çabayla mümkün. Bazen çabayı gösterirken belki ihmalimiz oluyor, milletçe bunu söylüyorum. Bu ihmali gideren ya da toplumu bu konuda daha duyarlı hale getiren, hani bir musibet bir nasihatten evladır misali, bazen böyle başımıza musibetler geliyor ya da kötü haller yaşayabiliyoruz. Ben bunu da bu yolculukta yolun üstündeki bazı kayaları, taşları kaldırmak, orayı bir düzeltmek, düzenlemek için bir fırsat olarak görüyorum.
Bu davayı mı?
Umarım bu ve benzeri kötülükleri, ben kötülük diyorum yani bunun da
Yine Sayın Başkan, bu davadan çıkacak sonuç sizin siyasi kariyerinizi bitirebilir.
şöyle, yani şöyle bazen Allah korusun tabii biz böyle bir kararı umut etmiyoruz. Ben her şeye rağmen yarınki mahkemenin hakimine, savcısına, karar vericilere, bu ülkenin yargıçlarına sonsuz güvenmek istiyorum. Yani temennim o. Her zaman söylüyorum, Allah'ım vicdan yoksunu, ahlak yoksunu, adalet yoksunu insanlardan bizleri koru.
Güveniyor musunuz peki?
Yani bunlar çok önemli kavramlar. Kaldı ki siz yargıdan bunu talep etmek, yani talebi hakkımız, onlar da bunu sunmak zorundalar. Güvenmek istiyorum.
Güveniyor musunuz?
Güvenmek istiyorum. Yani kötü bir söz söylemek asla ön yargılı davranmak istemiyorum. Umarım kalplerinde adalet hissiyle ve en güçlü hukuk bilgileriyle karar versinler.